Girişimcilik Dünyası ile karşınızdayız. Ben Güzem Yılmaz Ertem. Bu hafta fintechleri, finansal teknolojiyi ve aslında biraz işin mutfağını, arkadaki yazılımları konuşacağız. Finart CEO'su Cihan Demir bizimle olacak ve yine YTÜ Teknopark Genel Müdür Yardımcısı İsa Turgut İnci bizimle olacak. Bana eşlik edecek bu hafta girişimcilik dünyasında. Hoş geldiniz.
Merhabalar, selamlar.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Öncelikle ben hemen Cihan Demir'e sözü vererek başlamak istiyorum. Önce biraz Finart'ı anlatalım. Çünkü hep şöyle anons ediyoruz programlarda. Türkiye Fintech'te dünyada bir lider. Bunu da övünerek söylemek lazım. Elbette tarihe de baktığımızda başta TCMB'nin EFT sistemini ve diğer sistemleri geliştirmesi, şu an FAST dediğimiz sistemle beraber aslında birçok gelişmiş ülkeye göre çok iyi durumdayız ama siz de Finart olarak nasıl görüyorsunuz? Hem sektör hem de siz neler yapıyorsunuz? Biraz sizden dinleyelim.
Tabii, öncelikle çok teşekkür ederim. Biz 2016 yılında kurulan bir fintech stüdyo olarak atfediyoruz kendimizi. Çünkü bu işin mutfak tarafındayız aslında. Mühendislik kökenliyiz tamamen. Ve işte ödeme sistemleri alanında kullandığımız, ödemeye aracılık eden birçok ürünün altyapısını oluşturan taraftayız biz. Bunlar dijital cüzdanlar, büyük e-ticaret şirketleri için ödeme geçitleri ya da ödemeyi SMS dışında güvenli olarak doğrulama gibi çözümler bunun içerisinde yer almış oluyor. Şöyle ki aslında finansal servisler alanında, finansal teknolojiler alanında Türkiye'nin liderliği aslında şey yapılamaz, ihmal edilemez. Çünkü bizim burada altyapı olarak geliştirdiğimiz birçok ürün, servis ve hizmetin dünyadaki diğer birçok pazarlarda bakınca aslında onlara göre çok daha olgun olduğunu, o pazarlara çoktan fit ettiğini ve buradaki işlem yükünün o pazardaki ihtiyaçları çoktan karşıladığını görebiliyoruz. Dolayısıyla bu ekosistem içerisinde olmaktan, burada ürün üretmekten dolayı mutluyuz bizler.
Peki burada biraz YTÜ Teknopark'la yollarınız nasıl kesişti? Cihan, o tarafı da sorayım, sonrasında İsa Bey'e de sözü vereceğim.
Tabii biz aslında 2016 yılında Yıldız Teknopark'ın Kuluçka Merkezi'nde kurulmuş bir girişimiz. Üç mühendis ortak tarafından kuruldu Finart. Sağ olsun Yıldız Teknopark o gün bizim fikrimize, iş modelimize inanıp bizi Kuluçka Merkezi'ne dahil etti. Ve işte Kuluçka Merkezi'nde bize sağladığı imkanlarla bugün bu hale gelebilmemizi sağladı. Hala Yıldız Teknopark'taki ofisimiz devam ediyor. Orada Ar-Ge geliştiren, Ar-Ge alanında yazılım geliştiren ekiplerimiz mevcut. Ama ilk kıvılcımı ve ilk çekirdeği verebilmek konusunda Yıldız'a minnettarız. Çünkü genelde girişimciye ilk enerjiyi ya da ilk ateşi verebilmek büyük bir şeydir, büyük bir konudur. Aynı zamanda büyük bir özgüven de sağlar. Bundan dolayı biz Kuluçka Merkezi'nden çıkıp bugün buralara gelmiş bir girişimiz.
Peki hemen döneyim İsa Turgut İnci'ye, size tekrar hoş geldiniz. Finans özelinde tabii bahsedelim ama sonrasında ben biraz daha genelleyip siz Teknopark olarak, Yıldız Teknopark olarak son birkaç yılda kaç tane fintech şirketine ev sahipliği yaptınız? Bu fikirlerin gelişimini nasıl görüyorsunuz Türkiye'de? O tarafı da soracağım.
Hoş bulduk, tekrar merhaba. Bizim tabii bu fintech girişimlerine sağladığımız desteği biraz evveliyatına bakmak gerekirse ülkemizde son 4-5 yıllık bu finansal teknolojiler konusunda gelişen ve çok fazla ortaya çıkan startup olduğu gibi biz de kurum misyonumuz olarak aslında bakıldığında son 4 yılda odaklandığımız bazı alanlar oldu. Yıldız Teknopark tabii yazılım ihtisas ağırlıklı bir teknopark ve burada birçok yazılım firmasına ev sahipliği yapıyoruz. Nerede bakıldığı yüksek teknoloji ihracatının işte %3,5 olduğu bir bantta toplam pastanın da yaklaşık bir %5'ine tekabül eden bir oyuncuyuz aslında. Bizim son 4 yıllık odaklandığımız alanlar içerisinde 4 aslında başlığımız vardı. Bunlardan bir tanesi ise fintech, finansal teknolojiler. Ve bu kapsamda biz iş fikri çağrılarına çıktık. İş fikri çağrıları kapsamında da Cihan Bey gibi, Finars gibi bizim çok başarılı girişimcilerimize de ev sahipliği yaptık. Son dönem trendleri de aslında açıklandığında birçok büyük kurumsal danışmanlık ve ranking şirketlerinin de açıkladığı en hızlı büyüyenler listesinde de birçok firmamız da dahil oldular. Bunların tamamı bizim için gurur verici tabii ki. Cihan Beyler'de de tanışıklığımız o seviyede 4 yıl öncesine, 5 yıl öncesine aslında tekabül ediyor. Bizim fintech özelinde yapmaya çalıştığımız şey başarılı startuplara ev sahipliği yapmak ve burada neredeyse hiç bedel ödemeden onları 2 yıla kadar destek oluyoruz. Ve daha sonrasında ise eğer iş modeli pivot ettikten sonra da ya yatırımcıyla buluşturup yatırım alma imkanı sağlaması anlamına destek oluyoruz veya network ve işbirliği anlamında destek oluyoruz. Bu şekliyle bizim de fintech özelinde çalıştığımız bir iş modeli söz konusu.
Peki burada özellikle pandemi dönemiyle beraber yatırımcı bulmak ne kadar güçleşti, sermaye bulmak ne kadar güçleşti, hem onu sorayım. Hem de elbette fikrin gelişim aşaması, belirsizliğin arttığı dönemlerde projelerde, startuplarda aksama görüyor musunuz?
Aslında bu yine ihtisas alanımızla ilgili biraz. Bizim yazılım özellikle şu an için hem dünya, ulusal ve uluslararası anlamda da çok ciddi sükse yapan alanlara ev sahipliği yaptı. Fintech bunlardan bir tanesi olduğunu söylemiştik. Diğer alanlar buna bağlı olarak bizim de odaklandığımız 4 başlıktan diğerlerini ben size bu soruda söyleyebilirim. Bunlar InsurTech, sigorta teknolojileri, GameTech, oyun teknolojileri ve HealthTech, yani sağlık teknolojileri konusunda odaklandığımız 4 alan var. Özellikle bakıldığında yatırımların Ben azaldığını düşünmüyorum, aksine arttığını düşünüyorum. Çünkü bizim yazılım tarafında birazcık bu anlamda çok ciddi firmalarımız var ve bunların yatırım görüşmeleri de artarak devam etti. Hatta son çeyrek dönem raporlarına bakıldığında geçtiğimiz yılların bu çeyreğine göre kıyas yaptığımızda bu son çeyrekte daha fazla yatırım aldığını görüyoruz. Zaten unicorn ve decacorn haberlerinde çok yakın zamanda aldık. Bunu büyük çaplı gördüğümüz gibi aslında küçük çaplı da görebiliyoruz. Birazcık daha bu erken aşama yatırımlarının, seri A ve seri B yatırımlarının son çeyrek dönemde istatistiki verilerle de arttığını gözlemliyoruz. Herkese firmalarımızın da öyle olduğunu inanıyorum. Çünkü bizim son çeyrek dönemde yatırımcılarla buluşturduğumuz firmalarımızın yaklaşık bir 16 milyon dolar civarında oyun firmalarımıza yatırım geldi. Ve bunun dışında 50 milyon TL bandında da fintech ve insurtech anlamında yatırımlarımız geldi. Firmalarımıza yatırım geldi. Dolayısıyla aslında bakıldığında pandemi sonrası özellikle yazılım odaklı ve çok geniş bir kavram tabii yazılım ama ben hepsini kapsaması adına söylüyorum bunu. Bunun içinde e-ticaret de var, ödeme altyapı sistemleri de var. Her birini dahil ederek baktığımızda şu an için son çeyrek dönemde bunun çok ciddi derecede artan yönlü ivme ile arttığını gözlemliyoruz.
Peki hemen burada Cihan Demir'e ben döneyim. Finars olarak şimdiye kadar ne kadarlık yatırım aldınız? Nasıl bir sermaye ile kuruldunuz ve biraz partnerlerinizi ve yine bu pandemi döneminde onların sizin gibi şirketlere algısını da merak ediyorum Cihan. Tabii ağırlıklı olarak zannediyorum ki e-ticaret tarafındaki ödeme sistemleriyle ilgilendiğiniz için o sektör çok canlı kanlı, hatta pandemiden olumlu etkilenen şirketlerin başında geldiği için görece daha az etkilendiğiniz, hatta belki bu dönemin size yeni fırsatlar yarattığını da düşünüyorum ama senden dinleyelim biraz bu son bir seneyi.
Tabii biz aslında kurulduğumuz günden bugüne hiç yatırım almadık. Kendi öz sermayemizle kurulduk. 3 mühendis ortak tarafından kuruldu Finars. Üçü de bilgisayar mühendisi. Aslında yazılımın mutfağında duran, ürün tarafında duran, satış pazarlama tarafında duran, finansında duran, insan kaynaklarında duran bütün rollerin tamamı bilgisayar mühendisleri. Ve ya işin mutfak tarafında olduğumuz için ve bildiğimiz işi yaptığımız için biz yatırım almadan büyüdük. Deloitte'in en hızlı büyüyen teknoloji şirketleri arasında kurulduğumuz günden bugüne %2478 büyüme ile en hızlı büyüyen dördüncü teknoloji, fintech kategorisinde en hızlı büyüyen şirket oldu. Ve aslında geçtiğimiz sene Mart ayından itibaren deyim yerindeyse bizim iş yükümüz, yoğunluğumuz evlere, bilgisayar başına geçmekle beraber iki katına çıktı. Çünkü elektronik ticaret tarafında bugüne kadar internetten hiç alışveriş yapmamış milyonlarca kart ilk defa internet alışverişleriyle buluştu.
Özellikle retail tarafında daha önce küçük çapta olan dijital satış kanalları, %10'un altında olan dijital kanaldan gelen satış oranları pandemide evlere çekilmeyle beraber çok çok arttı. Süpermarket sektöründe hiç beklemediğimiz şekilde internet alışverişlerinin ve mobil cüzdan üzerindeki ödemelerin tutarları arttı. Bu ödemelerle ilgili tabii en büyük problem de özellikle pandeminin başıyla beraber temassız teslimat konusu oldu. Temassız teslimat diye bir gündem hayatımıza girdi. Kurye kapıya geldi, ona bir kod söyledik. Ürünü hiç biz görmeden kapıya bıraktı ama bütün bunların arkasında bir de bir güvenlik ihtiyacı da oldu. Temassız teslimatla beraber biz o işlemin o kullanıcı tarafından, o kart hamili tarafından yapılıp yapılmadığı konusu yine bizler için gündem oldu. İşte burada 3D Secure 2.0 dediğimiz ürün setimizin değeri ortaya çıkmış oldu. Ama açıkçası şunu söyleyebilirim. Geçen sene Mart ayının başından, hatta ortasından beri biz hem ciro anlamında hem çalışan sayısı anlamında yaklaşık 2 katına çıktık. Ve özellikle bu retail sektörünün dijitalleşmesiyle beraber ödeme sistemleri alanında birçok yeni fırsat çıktı ortaya. Bildiğiniz üzere 6493 nolu ödeme kuruluşları ve elektronik para yasası vardı BDDK tarafından yürütülen ve lisanslı kuruluşlar vardı. 2020 yılının başında bunlar Merkez Bankası'na devroldu. Merkez Bankası'na devrolduktan sonra özellikle fintech alanında bu alanda büyüyen çok oyuncu oldu. Büyüyen bu oyuncuların tamamının bir yazılım ihtiyacı, bir ürün ihtiyacı oldu. Ben kendi adımıza ya da dünya adına ya da kendi bireysel olarak adıma pandemi durumunu çok iyi görmezken bir girişimci olarak şirketim adına, fintechler adına açıkçası olumlu görüyorum. Çünkü artan bu işlem sayıları bütün endüstriyi ve bütün ekosistemi olumlu yönde etkiledi.
Peki burada yurt dışında rekabet etme gücümüz ne durumda? Ve hani bunu tabii finans özelinde de sorayım, sektöre dair genel gözleminizi de.
Tabii aslında şöyle, biz geçen sene Mart ayında ödeme güvenliğiyle ilgili 3 tane ürünümüze global bir sertifika aldık. Bu EMVCO dediğimiz kart güvenliği organizasyonu tarafından verilen bir sertifikasyon ve bunun şu anlama geliyor. Sizin sahip olduğunuz ödeme güvenliği ürünleri dünyanın herhangi bir yerinde çalışır durumda. Bunun lisansı ve sertifikası global bir otorite tarafından veriliyor.
Biz bu ürünlerimizi Türkiye pazarında kullandırdık ve garip bir şekilde Senegal'den, Suudi Arabistan'dan, Ukrayna'dan, Romanya'dan, birçok ülkeden özellikle bu ürünlerle ilgili talep alır durumda olduk. Biz kurulduğumuz gün açıkçası bir girişimci olarak ihracat yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Çok da o özgürlükte ya da çok da o özgüvende olan insanlar değildik ama bugün geldiğimiz noktada öyle görüyoruz ki bizim Türkiye'de sahip olduğumuz lisanslı ürünlerin tamamı aslında potansiyel bir fintech ihracat fırsatı. Sebebi şu, çünkü bu ürünlerin tamamı ödeme sistemleriyle ilgili ürünlerin genelde birçoğu global olan ürünler. Domestikteki yasalarla ya da uyumluluk süreci tabii önemli ama bu ürünlerin birçoğu potansiyel ihracat fırsatı bizler için. Bizim şu an hali hazırda 4 ülkenin Merkez Bankası'nda sonuçlandırılması üzerine bekleyen tekliflerimiz duruyor. İhalede ilk üçe kaldığımız durumlar. Öyle umuyorum ki biz bu yılın sonuna kadar, kendi adıma söylüyorum bunu, öyle umuyorum ki biz bu yılın sonuna kadar bu ülkelerden en az bir tanesine ihracat yapmış ve Türkiye'de bu işin mutfağından çıkan ürünleri de ihraç etmiş bir şirket haline gelebiliriz diye düşünüyorum. Endüstri adına da, fintech endüstrisi adına da, şimdi Türkiye muhteşem bir pazar. 80 milyon üstündeki nüfusla 210 milyon adet kartla, internet alışverişlerine olan yatkınlıkla bu alandaki ürünlerin birçoğunu geliştirip, test edebilip pazardaki bütün ihtiyaçlarını çözebiliyorsunuz ve ihracat anlamında genelde herhangi bir probleminiz, ürünle ilgili herhangi bir eksiğiniz, o güne kadar görmediğiniz herhangi bir business case study'niz kalmamış oluyor. Kendi endüstrim adına, yani ödeme sistemleri adına, fintech adına, diğer fintechler için de ben bunu potansiyel fırsat olarak görüyorum.
Peki hemen ben burada İsa Turgut İnci'ye döneyim. Son birkaç dakikanın içine girdik. YTÜ Teknopark olarak özellikle bu yıl için isim zikredebilirseniz çok sevinirim. Hangi startuplara ev sahipliği yapacaksınız? Gündeminizde neler var? Kamu otoritesi sizin gibi teknoparkları ne kadar destekliyor? O tarafta startupları teşvikleri nasıl da görüyorsunuz? Onları da sorayım, sonrasında tamamlayalım.
Hızlıca o zaman hani bizim kamu tarafındaki partnerliğimizle ilgili TÜBİTAK'la yapmış olduğumuz belli çalışmalar var. TÜBİTAK'ın uygulayıcı kuruluşu olarak aslında erken aşama startuplara destek olduğu programda ana yürütücülerden bir tanesiyiz. Kamu işbirliklerimiz bu anlamda TÜBİTAK ile devam ediyor. Burada iş fikri sahiplerine 200.000 TL hibe desteği sunan bir programı yürütmekteyiz. Burada TÜBİTAK adına bu işlemleri biz yaklaşık bir 5 yıldır yapıyoruz ve birçok girişime bu sayede ev sahipliği yapmış olduk. Hakeza aynı şekilde ulusal birçok fona erişimleri noktasında bir destek imkanı sunuyoruz. Orada da kamu ile ortak çalıştığımız programlar var. KOSGEB bunlardan bir tanesi. Birlikte yürüttüğümüz hibe programlarını Biz Teknoloji Transfer Ofisi ekibimiz olarak üstleniyoruz ve onlara bu anlamda destek oluyoruz. Ve diğeri Yıldız Teknik Üniversitesi rektörümüzün de desteğiyle birlikte aslında birazcık daha özel şirketlere ve aslında kamu ve kamu ile birlikte de özel sektör işbirliğini kuracak yeni bir faaliyet kapsamının içerisine girdik. Bu kapsamda aslında bir anlamda tezlerin ticarileşmesi ve endüstri ile, yani sanayi ile üniversitenin daha aktif etkileşimli bir araya gelmesini sağlayacağımız programlar yürütmeye başladık. En tez adını verdiğimiz bu program kapsamında da aslında birçok girişimci ile büyük özel sektör firmalarını, kurumsal firmaları bir araya getiriyoruz. Tabii yine bu yakın zamanda göreceğimiz büyük destekleri arkamıza aldığımız bir program çağrısı içerisinde de girdik. Bu ikisi beraber düşünüldüğünde bizim şu an için yine finansal teknolojiler noktasında yeni bir yatırım haberleri duyacağız yakın zamanda. Ve bunun dışında yine oyunla ilgili yakın yatırım süreçleri var. Bu iki konu bizim için odak alanımızda da yer aldığı için bu iki alanda da tekrar yatırım almak gündemde. Çok kısa bu şekilde özetleyebilirim ama yine yeni dönem iş fikri çağrılarını, girişimcileri ve yatırımcıları özellikle bizim kendi kategorizasyonunu kendimiz yaptığımız aslında belli bir değerleme kıstaslarını istinaden yaklaşık bir 150 firmalık bir havuzumuzda belirli yatırım aşamasına gelmiş startuplarımızı da yatırımcılarla buluşturuyoruz. Bu minvalde melek yatırımcı, venture capital risk sermayesi şirketi veya özel fonlar dahil olmak üzere birçok kişiyle yakın görüşüyoruz, kurum ile yakın görüşüyoruz. Bu minvalde de görüşmek istenilirse bu konuda da destek olacağımızı söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum her ikinize de katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark Genel Müdür Yardımcısı İsa Turgut İnci ve Finart CEO'su Cihan Demir girişimcilik dünyasında bu hafta bana eşlik etti. Programı burada noktalıyoruz. Hoşçakalın.